Kar yağıyor. Hocam kar yağıyor. Ben ne demiştim sana? Rampaya çıkarken. Kar yağar.
Sen ki kayaların oğlu, dağın her türlü iklim olayını ezbere bilen adamsın oğlum. Senden kaçar mı be Eyüp abi? Biz sana boşuna kayaların oğlu demedik abi. Mücahit hocam, sezonun ilk kar yağışını
Bir Erzurum olaraktan çektim değil mi?
<laughs> senin için çok bir anlam ifade etmese de.
Erzurum abi.
Hocam Erzurumlar için ifade eder ya.
Abi Erzurumlu olunca karı getiriyorsun direkt. Çekiyorsun karı.
Evet. Bizim kar yağmasını istiyoruz. Bir an önce kayağa gitmemiz lazım.